Hepinize merhaba. Biz bundan önce Brawl Stars Pop karakterlerini diye bakmıştık. Brawl Stars bakın. Burada Brawl Stars karakterlerini okuyorduk. Evet. Bu sefer de tam tersine yapacağız. Yani Brawl Stars karakterleri gelmeyecek, gelemeyecek. Onlara bakacağız çünkü bayağı bir fazla gelebiliyor ama biraz gelemeyen var. O yüzden 4 tane karaktere bakacağız. Video muhtemelen kısa olacak. Ben konuşmamdan biraz uzun olabilir. Videoya like atarsanız sevinirim. En son attığım videoyu izlerseniz de sevinirim. Çünkü ona 3-10 saniye gizemine 14 görüntüleme gelmiş. Onu da izlerseniz sevinirim. Bunları da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar yani böyle gidiyor. Evet arkadaşlar, bir dakika olmuş. Hemen ben bir başlayayım arkadaşlar. Arkadaşlar ilk olarak Brawl Stars Pop karakterlerini arkadaşlar kesinlikle kesin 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 kesin. Evet, bu kadar söyledim. Ne diyeceğimi unuttum şimdi. Düşünüyorum, dur neydi lan? Unuttum. Ha, Belle arkadaşlar. Onun adı, o karakter Belle miydi? Spike miydi yoksa? Yok, Belle'ydi. Belle. Arkadaşlar Belle şey neydi? Belle'nin boyu çok uzun. Ve arkadaşlar Belle bir kızgın bir tane karakter ve hırsız arkadaşlar. Hırsızları muhtemelen Brawl Stars Pop'ta çıkmayacak. Çünkü yayınlanamadı bile. Çünkü Brawl Stars Pop'u kesin kesin dememişler. Yani kesinlikle kesin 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 sakın böyle onu bıçaklayın da kesin dememişler yani. Kardeşim öyle bir şey yok. Çıkmayabilir, çıkabilir. İkinci olarak Frank dev karakter. Ayı. Frank. Brawl Stars yapımcısı Frank de olabilir değil mi? Onay demiyorum. <laughs> Bu arada Ryan gidiyor ya, üzüldüm ben. Neyse. Devam edelim. Devam edelim. Arabaya binelim. Ne diyecektim? Unuttum. Arkadaşlar Squeak miydi? Squeak. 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 Arkadaşlar muhtemelen Squeak de yayınlanmayacak. Çünkü zaten o tatlı ya. Zaten bazı pop karakterleri tatlı. Bakın. Göstereyim. Durun durun göstereceğim ya. İşte burada. Bu da tatlı. Mis. Tik aslında hiç tatlı değil. Ama bu daha tatlı. <laughs> Adamı gördü. Adamı gördü. Be be.
Üçüncü olarak arkadaşlar. Üçüncü olarak. Ayları olarak, ayları olarak. Ayları olarak, ayları olarak. Neyse. Üçüncü olarak. Üçüncü mü? Dördüncü diyecektim galiba. Durun, hangileri saydık? Belli saydık, Frank saydık, Squeak saydık. Ha, dördüncü olarak. Dördüncü kimdi ya? Durun, neydi? Unuttum. Hatırladım, şaka yapıyorum. Colonel. Unuttum lan. Colonel neydi? Colonel Edgar. <laughs> Şaka yaptım. Ruff ruff ruff. Ruff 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 bip bip. Ruff ruff ruff. Ruff. Ruff gelmez çünkü köpek. Arkadaşlar köpek. Gelecek gibi değil. Tatlı tatlı da. Colonel Ruff gelmez bence. Gelemez. Gelme ihtimali yok. Gelemez. Gelemez. Gelemez diyorum ya. Gelemez diyorum. Neyse, videomuz bu kadar olsun. Like atmayı abone olmayı unutma sen. Niye anlatıyorsun? Sen döver miyim ben şimdi? <laughs> Ben videoları eve veriyorum. Neyse. Neyse. Videolarımı izleyebilirsiniz. Kanala abone olabilirsiniz. Like atabilirsiniz. Uydurabilirsiniz. Bir şeyler diyorum işte. Ne yapıyorum ben? Videoyu bitiriyorum. Güle güle.